Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir reaksiyon videosu çekeceğiz ve neden hanımcı bir erkekle evlendim üzerine viral olmuş bir videoyu inceleyeceğiz. Hemen videoyu açayım, uzatmadan üzerine konuşalım.
Neden hanımcı biriyle evlendim? Sevdiğine değer veren herkese böyle söyleniyor çok garip bir şekilde. Hadi biz de öyle diyelim. Hanımcı olmayacağını düşündüğüm biriyle bir kere evlenmezdim. Çünkü hanımcı biri karısını kasıtlı olarak asla üzmez.
Arkadaş demiş ki hanımcı olan erkekler eşlerini üzmez ama hanımcı olmayanlar kasıtlı olarak üzer. Buradan çıkarttığımız anlamlardan biri bu. Peki esas soru şu: gerçekten acaba bu adama arzu duyuyor musun yoksa aranızda bir arkadaş ilişkisi mi var? Yani kendine sevgili mi aldın ya da eş mi aldın yoksa ev arkadaşı mı aldın? Bunu hep söyleriz. Equal partnership, her şeyin bölüşüldüğü düzeyli ilişki içerisinde kadınlar o erkeğe belli bir zamandan sonra arzu duymayı bırakır arkadaşlar. Belli bir zamandan sonra o kadın dışarıya bakmaya başlar. Erkeği bir yerde aldatır. Kesin olmamakla birlikte bu bir süreçtir. O sürecin sonunda bu mutlaka gerçekleşir. Neyse, devam edelim.
Herkes bana neden arkadaşlarınla tatile gidiyorsun, kocanı neden götürmedin, onunla neden gitmedin diye soruyorlar ve şok oluyorlar buna. Arkadaşlarımla toplamda bir kez Avrupa turuna, iki kez de Fas tatiline gittim kocam olmadan. Çünkü o sabit bir iş yapıyordu ve izin alamıyordu.
Yok artık.
Ona gidip dedim ki ben çok sıkılıyorum, zaten yay burcuyum ve
Yani arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Bir eşiniz var. Eşiniz size diyor ki ben çok sıkıldım. Evin içinde çok sıkıldım ben. Nasıl bir hayatın var senin ablacığım ya? Nasıl bir hayat? Nasıl sıkılmış olabilirsin ki bu kadar? Neden sıkılmış olabilirsin ki? Sıkılıyorsun ve kocanı arkanda bırakarak bir Avrupa turuna iki kere de Fas tatiline çıkıyorsun. Bunun önceki videolarını izlemiştik. Fas tatiline de erkek arkadaşları çıkıyor bu arada. Böyle bir ayrıntı var yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında da HPV aşısı yaptırdığım gibilerinden sanırım hesaplarından birinde açıklama yapıyor. Buradan bu adamın aslında ben gayet açık ilişki içerisinde olduğunu görüyorum. Net şekilde söyleyeyim. Yani bizim anladığımız geleneksel bir evlilik sürdürmüyorlar bunlar, bu arkadaşlar. Ve muhtemelen bu ilişki de sonsuza kadar sürmeyecek. Hatta yakın zamanda Destiny'nin de böyle bir durumu olmuştu. Biz işte açık evlilik sürdürüyoruz, şöyle takılıyoruz falan filan demişti. Kadın da ona çok bağlı görünüyordu. Ondan sonra ne oldu? Gitti. Başka bir adamı tercih etti o kadın ve Destiny'yi terk etti. Ve Destiny birkaç ayındır devamlı olarak bunun üzüntüsü üzerine bir şeyler söylüyor, saçmalıyor falan filan. Anlatabiliyor muyum? Ya burada da benzer bir durum var aslında. Muhtemelen bu adam her şeyin farkında ama ya takılıyoruz işte modunda gidiyorlar. Bakın buna açık açık bir isim koymuş olsalar kimsenin buna tepki göstereceğini zannetmiyorum ama sanki çok müthiş bir aşk ilişkisiymiş de bunun üzerine de işte yapılan şey normalmiş gibi açıklama yapmaları ilginç ve daha önemlisi senin ilişki içerisinde üstü kapalı olarak sıkıldım demen çok büyük bir problem. Yani diyor ki ben sıkıldım, çok sıkıldım. O yüzden ben işte şey yapıyorum. Fas tatiline gidiyorum falan arkadaşlarımla.
Bu büyük bir problem arkadaşlar. Bu aslında iyi vakit geçirmediğinizi de gösteriyor o kadınla. Adamın bunu kabul etmesi de çok anormal. Çünkü bu tarz kişilerin aslında temelde çerçeveyi kaybettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bir kere çerçeveyi kaybettiğinizde o ilişki toparlanmaz. Belli bir yerden sonra o kadın sizi aldatır ve terk eder. Demin de konuştuğumuz gibi. Bu gerçekleşir bir yerde. Çünkü sizi, yani evliliğini sürdürmek için kadının bir zamandan sonra bir nedeni olmayacaktır muhtemelen. Neyse, devam edelim.
Eğer sen izin alamıyorsan yine de ben gitmek istiyorum. O da bana dedi ki ben böyle bir hayat yaşıyorum diye senin de buna esir olmanı istemiyorum
Bakın burası çok kritik ve önemli. Bence öncekiler yine belli bir yere kadar kabul edilebilir. Ama bu konuşma kabul edilemez. Şöyle diyor. Sen gelemiyorsun ama ben yine de gitmek istiyorum. Bu kadının sizin otoritenizi hiçbir şekilde tanımadığını gösterir. Ve bu durumda bu bir evlilik değildir arkadaşlar. Çok büyük bir kırmızı bayraktır. Yani sizden her türlü sorumluluğu beklerken otoritenin sizde olmaması, ilişkiyi tamamen eşitlikçi görmesi, hipergamik açıdan o kadının size arzu duymadığını da gösterir. Denklem sonunda bunu doğurur. Ve ben iddia ediyorum bu kişiler 5 sene içinde, yani bu çift 5 sene içinde muhtemelen boşanacak. Yani böyle düşünen bir kadının kocasını kaybetme korkusu olmadığını söyleyebiliriz. Ve eğer birini kaybetme korkunuz yoksa o kişiye gerçek arzu duymuyorsunuzdur. İşte burada olan da bu. Bu yüzden ev arkadaşı olmuşlar diyorum. Peki devam edelim.
diye senin de buna esir olmanı istemiyorum. Gitmek istiyorsan git.
Ya adam baya baya şey demiş, tamam ya sen de takıl kafana göre, orada takıl burada takıl. Ben seni kaybetmeyi göze alamıyorum demiş. Bu çok tipik bir mavi hap hatasıdır arkadaşlar yani. Tamam ya takıl sen. O hiç problem değil yani, git tabii tabii. Ben seni kaybedeceğime paylaşmayı kabullenirim demiş. Net olarak burada söylediği bu kadının. Yani daha doğrusu adamın. Benim burada gördüğüm problemlerden biri de aslında mate guarding problemi. Yani adam kadını kıskanmıyor. Kıskanma dürtüsünü kaybetmiş. Bir erkek için bu nasıl mümkün olabilir bilmiyorum. Yani bir erkek bir kadını rahatça, serbestçe istediği her şeyi yapacağı şekilde nasıl bırakır? Hadi bıraktı. Tamam, kadına güveniyor olabilirsin, bunu anlıyorum ama kadın bunu nasıl sana teklif eder? İşte bu çok büyük problem. Bu adamı tanımıyor demek. Bu adamın otoritesini görmüyor demek. Adamda da mate guarding azalmış demek. Ve biliyorsunuz arzunun, aşkın temellerinde hep mate guarding vardır. Eğer bu dürtüyü kaybettiyseniz, o kıskançlığın çıktılarını kaybettiyseniz, törpülediyseniz sonunda ilişkinizdeki arzu yok olur. Ya da arzu hiç zaten yoktur. Siz arkadaş gibisinizdir.
Burada olan durum tam olarak bu.
Mesela ev işleri. Yemekleri iyi kötü ben yaptığım için mutfak işi bende, temizlik işi Ali'de. Ona zamanında tuvaletleri gerçekten temizleyemiyorum, çok tiksiniyorum, zaten çamaşır suyunu soluyamıyorum dediğimde ben yaparım Ecoş'um ne olacak ki demişti. Ya da mesela alışverişte aklında iki ürün kaldı. Hemen der ki Ecoş'um aklımda kalacağına ikisini de al. Burada mesela asla para değil, ikimiz de hemen hemen eşit kazanıyoruz.
Ya burada da zaten güzel bir örnek vermiş. Hemen hemen ikimiz de eşit kazanıyoruz demiş. Adam bu yüzden bir şekilde otorite sahibi olamıyor. Bunu önceden de söylemiştim. Eğer bir ilişki içerisinde kadından her açıdan üstün değilseniz otoriteniz olmaz. Ve o durumda zorunlu olarak düzeyli ilişki yaşarsınız. Ya kendinizi geliştireceksiniz, kendinizin bir üst versiyona çıkıp siz istediğiniz kadını seçeceksiniz ya da önünüze gelen bir kadına razı olacaksınız. Buradaki durum işte o kadına razı olma durumu. Eğer bu durumdaysanız o kadın sizi tanımayacaktır. Ve dediğim gibi her konuda sizi rakip görecektir ve ilişkiniz gün sonunda bir yerde patlayacaktır. Şunun da sorgulanması gerekiyor. Sen tam olarak kocan için ne yapıyorsun? Yani kadın kendine bir hayat kurmuş. Her şeyi yapıyor. Oraya gidiyor, geziyor. Kocası tamam peki diyor. Tamam diyor. Ben hanımcıyım diyor. Her istediğini yaparım senin diyor. Bu bir çaresizlik göstergesi, ayrı mesele. Fakat sorulması gereken soru, başta da sorduğum soru. Sen kocan için ne yapıyorsun? Ya da kocan sana böyle birçok istekle gelse acaba hangisini hangi seviyede kabul edeceksin? Muhtemelen hiçbirisini kabul etmeyeceksin ya da çoğunu kabul etmeyeceksin. Yani kadın burada aslında kendi stratejisine uyanları kabul ettirmiş ama tam tersi bir durum oluşsa muhtemelen hiçbirisini kabul etmeyecek. Realite bu arkadaşlar. O yüzden böyle bir ilişkinin içerisinde olmayın. Eşitlikçi bir ilişkinin içerisinde olmayın. Hatta bu eşitlikçi bile değil. Bu resmen kadının çok üstü olduğu, sizin de köle olduğunuz bir ilişki. Bu tarz ilişkilerin derin olduğunu, kadının çok büyük bir arzuyla eşine bağlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü eşine bağlı gerçekten o erkeği seven, o erkeğe aşık olan kadın o adam olmadan bir yere gitmeyi istemez. O olmadan zevk almaz. Anlatabiliyor muyum? Bakın erkek için de benzeri geçerli. Siz şöyle bir erkek hayal edebiliyor musunuz? Eşim olmadan ben gideceğim, şurada burada takılacağım, işte bir ay arkadaşlarımla, kız arkadaşlarımla Fas tatili yapacağım falan. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani ne kadar kadın ve erkek aynı olmasa da örnekleme açısından, hani teşbihte hata olmaz diyelim, örnekleme açısından anlatmaya çalışıyorum. Bu şu demek, ben senden sıkıldım ki zaten başına sıkıldığını söylüyor. Orada ben başka insanlara takılacağım, eğleneceğim. Ha olur da bir şekilde birilerine arzu duyarsam da tamam güzel, onunla da bir şeyler yapabilirim ama sonunda sana geri döneceğim. Bakın bunu erkeğin yapması belki daha bile mantıklı. Tabii ki doğru bulmuyorum ayrı da. Çünkü erkek her durumda evine döner. Erkek her durumda aldatsa bile eşine döner. Fakat kadın gerçekten o ortam içerisinde genuine desire dediğimiz gerçek arzu hissedeceği bir erkekle tanışırsa veya o erkekle olursa bu iş cinselliğin ötesine geçer. Yani kadın duygusal olarak da o adamla bağ kurarsa evliliğini bitirir. O adamı boşar. Erkek ve kadın arasında böyle temel bir fark vardır. Yani bir taraf ilişkiye devam edebilirken aldattıktan sonra bir taraf etmeyi kabul etmeyecektir, etmeyi istemeyecektir.
Açık ilişki, serbest ilişki, her şeyin özgürce yapıldığı ilişkiler de bu durumu körükler. Demin Destiny örneğini verdim. Aynı Destiny örneğinde olduğu gibi burada da benzer durum gün sonunda gerçekleşecektir arkadaşlar. Evet. Bunu böyle çok kısa yorumlamış olalım. Çok uzatmak istemiyorum bu yayını. Kendinize iyi bakın.